Ve yirmi dört saat havada kalabiliyor. yetmiş beş knot yani saatte yaklaşık yüz yirmi kilometre hızla seyredebilen insansız hava aracı, üzerinde bulunan Aselfileri üç yüz T ile çok net bir görüntü sağlıyor. Aynı zamanda tespit ettiği düşmanı diğer unsurlara gösteriyor ve yirmi dört saat havada kalabiliyor. yetmiş beş knot yani saatte yaklaşık yüz yirmi kilometre hızla seyredebilen insansız hava aracı, üzerinde bulunan Aselfileri üç yüz T ile çok net bir görüntü sağlıyor. Aynı zamanda tespit ettiği düşmanı diğer unsurlara gösteriyor.
Kaç? elli. Of. Şey al. Termal al.
Termal görüntüleme ve nişangah sistemine sahip olan Hürkuş C'de zırhlandırılmış yapı, kendini koruma sistemi, gece görüş uyumlu